Allah soruyor. Neredeyiz lan biz Allah ya? Bak yine düştük buralara. Öyle öyle. Ben de bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Vallahi değişik işler. Geri döndük ya bir şekilde. Neyse. Hadi başla ya. Ananı sikeyim. Telefon düştü. YasinKılıçı kanalına herkese merhaba bu yaşlar. Arkadaşlar bu Child of Slendrina oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu oyunu bilmiyorum. <laughs> Allah bak başladık şimdi böyle yine YouTuber işlerine. Ben bilmiyorum kardeşim, YouTuber'lığı unuttum ya ben. Hadi başlayalım o zaman. Play'a basıyoruz. Tabii yine basıyoruz. Easy'ye basıyoruz. Lan lan Allah. Lan normale bastım ya. Şimdi var ya kolay bitireceğim. Oha uyandı arkadaşlar. Böcek vardı la orada. Böceği gördünüz mü lan? Neydi öyle? Korktum. Hadi bakalım. Vallahi YouTuber'lığı unutmuşuz ya. Hay anasını, siz neredeyiz ya? Abi bura nere? Sesi de açık bir dur ya, Allah Allah. Allah Allah ya, bir de bir saçı düzelttik. Mis. Başlayalım. Abi kapı kilitli diyor amık. Ne yapacağız şimdi? Burada ananı satayım. Bu ne oldu la, düştü. Abi kase gibi bir şey var. Aha ittik la bunu. Şorna mı lan? Nasıl çıkıyoruz buradan? Anahtar manahtar yok mu lan? Bu da kilitli diyor. Allah Allah, her şey gitti ama. Ne yapıyoruz lan? Bu arada bu mu? Bir oyun silinmişti ya. Bu değildi ya. Bu oyun var. Bu oyun var arkadaşlar. Tamam. Şey. Bu kulak kaşık. Ah. Oğlum nerede lan anahtar am? Anahtar nerede lan? Her şey kilitli gitti. Ne yapıyoruz oğlum? Ne çıkıyor burada? Bunu satayım. Ya burada da bunu nasıl göreyim oğlum ben ya? Bu nedir ya? Hele şükür ki çıktık arkadaşlar. Bir saat oldu biraz.
Oğlum bak başlar başlamaz da Slendrina çıkmaz ya vallahi. Sus dur lan. Bir şeyler nefes alıyor ha. Allah korkmaya başladım arkadaşlar bak. Yine bir şeyler geliyor ya. Ananı sikeyim, o ne? Ne oluyor? Bir şey geliyor lan. Oğlum o neydi lan? Tam da göremedim. O ne, yaratık gibi yerden bir şeyler geliyordu. Ne oluyor ha? Gelmiyor değil mi lan? Başlar başlamaz yine bir şeyler olmaya başladı. Şu kapılar niye kapanmıyor? Kapansın ya, kaçak ya. Tamam büyük diyor lan. Bura ne bak? Aha. Ya can doldurma varmış lan oyunda. Aa, kameradan gözükmüyor lan. Görmemişim lan. Oyunda can da varmış. Aa, azalmış lan. Fark etmedik ya. Can bayağı bir doldurdu. Aa, yine böyle ağrı soğuk. Abi bu kapılar full kilitli abi, bu nedir ya, Allah Allah, Suriye gibi oyun ya. Vallahi kaplayacağız. Aha orada bir şey var. Lan anahtarları böyle puzzle gibi birleştiriyorum, böyle oyun olmaz ya vallahi bak. Arkadaşlar bu oyunu oynamayın. Bu oyun çocuklara zarar. <laughs> Bu oyun haberlere çıkar yakında. Show TV'ye falan çıkar. Kaldırırlar vallahi. Duvarın kapatması. Buraya gelmiş. Duvarın içindeydi lan. Duvarın içinde ne geziyor? Allah böyle oyunu var ya şimdi kaldırırım böyle. Allah Allah.
Ya yine geldi bu salak el evladı ya.
Oğlum ne koşuyorsun lan öyle
Her oyunda da var lan bu şerefsiz.
Oğlum sakin ol.
Lan bir gitti gitmedi gitti ya. Slendrina'nın oğlu mudur kızı mıdır ne maldır ya bu.
Gel ya.
Bak geliyor bak bak tipini vurdum bunun. Oğlum bu bizi ne zaman bırakıyor lan, şuna bak, onu da kahverengi zaten ama.
Birader sen de hakikaten bıktık amına koyayım.
O nasıl sıçmış ya? Nasıl sıçtık la buraya? La sıçmak. Dikkat.
Gelmiyor mu lan? Yok oldu. Evet. Bura ne? Buraya gelince niye zordu ki mesela? Ananı satayım. Yukarısı varmış lan. Ben böyle oyunu kardeşim. Da yukarıya mı çıkacak? Cana bak ya. Can da gitmiş ha, ölecek. Aha. Bir de bir ağlama sesi duydum abi. Başlayayım şimdi. Lan can ver la, öleceğiz. Tamam. Ama bir şey değil mi la bu böyle? Ne demiyor lan bu? Neyse. Aha can, Allah aşkına. Allahu Teala'mız. Allah kurtardı. Çok sevindim ya. Mükemmel. Bu arada bu yok, bu Slendrina'nın son çekeceğimiz oyunu diyecektim de değil galiba. Bir de Slendrina X vardı. Onun son oyun. Zaten onu sona sakladım abi. En iyi oyunu da bence o zaten. Hem büyük hem güzel yani. Konusu da çok güzeldi oyunun. Oyunu da çekeceğiz. İyi bir like gelirse ve burada bir Slendrina şerefsiz evladı. Anamın çocuğu. Anahtar parçası hala bulamadım. Abi bir tane buldum. Üst kat var mı lan? Hayır, anahtar kapıda gitti ha. Anahtar vermiyor ki. Şerefsiz. Aha. Parlak. Satayım, o neydi lan? Uzaylı çıktı lan. Harbi uzaylı çıktı. Ha can var. Ama cana ihtiyacımız yok. Bu beynimizde bir kazınsın. Beyninde bir kazınsın abi. Aha anahtar. Satayım, Slenderman mi lan o? Lan Slenderman de mi var bu oyunda? Oha! Cana bak lan. Beyne kazınmadan hemen alıyoruz. Neyse. Böyle de en azından da. Onun yarım can gitti lan. Oyunda niye Slenderman var oğlum? Çaldınız mı? Ne yaptınız lan? Aa bak, buraları ilk defa görüyorum ha. Buralar normalde görmemiş. Aha bir anahtar kasası.
Güzel abi. Bir 10 dakika olmuş ama. O kadar yavaş oynuyorum ki şu oyunu var ya 2 saniyede bitirenler var. Ben buraya anahtar mı verdim gerçekten ya? Ne bok çıktı ki ama niye verdiysek. Bura ne abi? Oradan çıkıyoruz galiba. Böyle bir yüz kaşıması. Arkadaşlar bu arada bu Slender'ına bakmak var ya, fena can alıyor ya. Anasını siker yani. Anasını döver ha. Allah bak fena can alıyor. Anahtar. Güzel abi. Anahtara ihtiyacım var. Girmediğimiz bir sürü oda vardı. Gördüğümüz. Evet abi bu. Cana ihtiyacımız vardı.
Büyükler olmuş.
Ya ne oluyor? Hey.
Bunu niye bile hepsini saklamadın bu? Yeter daha çöp almamız gerekiyor.
Oh oh oh. Hey hey. Ne oluyor? Ne oluyor lan Allah? Oğlum. Oğlum. Bakın can, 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 nerede can ya? Amına koyayım, can nerede? Can nerede? Oğlum canı görüyoruz mu? Canım bile değil lan şöyle bir şey. Oğlum işe saldırdılar ya. Oyunda can nerede oluyor? Ha? Oğlum gördünüz mü? Bir an daldılar zaten. Konuşamaz olduk ya. 3 kere falan vurdular. Ama burada Nasıl çıkıyor? Bir de anahtar. Can lazım, anahtar veriyor. Koyacağız. Aha baba. Allah! Abi yarısı dolmuş ya. Biraz daha lazım. Onu satayım, bu ne? Ne yapıyor la bu, ne geziyor burada? Ne lan? Bunlar ne lan? Lan böcek var la. Böcek geziyor la. Slendrina böcek var. Abi böcek akrabam mı ne senin? Ya. Yalnız var ya bir osurdum var ya bir koktu. <laughs> Evi patlattık. Anahtar lazım şimdi. Tamam canımız. O can olmuş lan, bak yine bitmiş. Dün yine o şeyi aldık ya. O yüzden oldu. Tamam. Şimdi aşağı ineceğiz. Abi biz niye anahtar parçası topluyoruz ama mesela yani. Nasıl birleşiyoruz? Nasıl aşağı camdan atlayamıyoruz mu oğlum? Bu nasıl oyun ya? Aha. Oradan da can gitseydi kötü olurdu vallahi. Şu ışığı Slenderman zannettim ben. Yine nefes alma sesi. Ama oğlum çocuğu gene veriyor. Allah lan ya rahat. Aha çok güzel. Bir lan, bir lan, hadi hadi hadi. Anahtar lazım ya, anahtar. Anahtar parçasını nereden bulacağız abi? Ta şimdi var nerededir oğlum o? Yerin şey gökçe şey.
İlk yardım öğren. Daha demin bir trafik kazası oldu. Adamın arabayı süren adam adamın ananı.
Nerede Yeter kardeşim yeter. Çok yaşıyorsunuz siz ya. Ölün geberin yani. Ya yok oldu salak. <laughs> Nereye gidiyor kim bilir ama. Dünyadan yok oldu adam. Durduk yere ölen lavuk.
Oğlum ya burada hala kilitli kapılar var, anahtar yok amına. Anahtar verin lan. Anahtar verin lan. Şu sensitivity de var ya, ne güzel. Mis. Öyle de çok fazla oldu lan. İyi. Ya oğlum anahtar verin, bir şey verin lan. Oralara falan sıkıştırmış olabilirler mi? Lan para gibi. Dur lan. Ne biçim oldu ya. Kafayı yiyeceğim. Ne boktan video. La oğlum bir şey ver la artık. La Allah delirttiler la. Hadi oğlum. Nasıl çıkacak bu? Nereden çıkacak? Kilitli yerler vardı işte, anahtar da çıkmıyor ki ya. Anahtar yok mu amına bundan ne? Yeter ya. Şuralara anahtar sıkıştırmış olabilirler mi? Kilitli bir şey. Kilitlinize sokayım. Ya bu ne anasına vurayım ya. Hiçbir şey yok ya ortada. Ortada bir şey yok ya. Oğlum ben bir yerde araba tekerleği gördüm. O neydi lan? Ne alaka? Ama kim araba tekerleği böyle saklıyor? Bura evde değil de neyse. Burası sığınak gibi bir şey lan. Bana niye böyle evler? Aha! Bak tekerleği var burada. İzle yapın. Şöyle.
Ya oğlum nerede bu şey nerede ya? Cana baksana oğlum. Oğlum can yok lan. Lan oğlum can yok ki, bu ne lan? Oğlum can yok, kırmızı şey yok. Ne oğlum can sıfır mı ne? Salak oyun oğlum bu ne ya? Oğlum zorda da oynamıyoruz ama niye kadar can gidiyor? Bir şey çıksa direkt oğlum osursalar ölürüz ya. Allah can ne ya? Ananı satayım bunu oğlum. Oğlum doğmadan önce ölmüş zaten, bu nasıl oluyor? Tekrar geldi ya. Bu da diğer Slender'ın oyunda gördüğümüz kitapta vardı. Kitap bir de ismi ya. Nasıl yatağı oğlum? Minecraft yatağı. Nasıl yatıyorsun abi, yastık yok. Tabi zaten sıçmışlar. Arkadaşlar bak size anlatayım. Bir de bunu silme. Heh. Ben öldüm. O canla zaten yaşayacak durum yok da etrafta canla bulamadık, öldük ama enayi gibi yine oynadık. Galiba bu sefer bitireceğiz. Yarrağıma tipe bak bak. Salak. Oğlum bu ne ya? Bu böcek mi oğlum? Bu kim lan? Sen kimsin oğlum ya? Ya git ya. Oğlum anahtar yok. Nereye atladı oğlum senin miyop gözün? <laughs> Oğlum nereye masaya attı lan? Masa. Dolaba attı salak. <laughs> Anahtarı da bulduk da bu bitti ama anahtarı ne yapacağız? Sıçımlı yatak. Neyse bir tane rastgele bir odanın anahtar kapısını açarız. Anahtarını açarız. Oğlum ne salak bir oyun ya. La bu oyun yaparım. Açtık orada ne var? O? Neydi oğlum bu? Bu anahtar var ya. Oyun bitti ha. Anahtarı ne yapacağız oğlum? Şeyimize mi sokacağız? Şeyimiz. Bu neymiş la öyle? Neredeydi lan bu oda? Şimdi 50 yılda oraya arayacağız. Gene gitti, aynı yere gitti ya. Allah Allah. Nefes zar zor alıyorum. Yine boş bir odayı açtık. Hiçbir şey yok yine.
Bu oyunu var ya. Bu oyunu var ya, bir şeyler yapacaksın bu oyunu. Nasıl? Allah. O ne lan? Kitap mı ne çıktı ama? El sallıyor. Deprem oldu, ev yıkılıyor. Ev yıkılıyor arkadaşlar. Ev sallıyor. Hayırdır oğlum? Hayırdır kardeş? Dur. Açın. Ev yıkılıyor, ev yıkılıyor. Deprem oluyor. Ev yıkılıyor. Açın ya. Ne oluyor oğlum? Dolap düşüyor. Ev yıkılıyor. Ya <laughs> oğlum bilgisayar gitti ya. Allah Allah arkadaşlar. Üzgünüm. <laughs> Abi bilgisayar gitti. Ya ya kafayı yiyeceğim. Bilgisayara düştü telefon. Bilgisayar öldü. Neyse bu ömürlüğü zaten. Kapat aşağı at şunu. Düzelir o zaten. Dur dur. Şu. Kafanızı kurtulduk, sevindik diye telefonu fırlattık. Telefon bilgisayara çarptı. Bilgisayar gitti. Bilgisayar. Neyse oyun bitti. Bilgisayar düzelir bu arada. Düzelmezse ben onu... <laughs> Neyse. Burada bir not var. İngilizce bilmiyoruz tabii ki de. 1892. Yeniymiş bayağı. <laughs> Geçen ya 50 şey falan ya işte. 2 saat önce falan. Evet. Abi bunu ne yazıyor? Ben çeviririm bunu. Çok da takmayın siz. Takmayın. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmazsınız. Çok mutlu edersiniz. Dolu bol bara. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz <laughs> dediğimi yapın işte. Kılıççı gider.